Aşağıda santimetre cinsinden verilen bir cetvelin sıfır, bir ve iki, üç arası dört. Bakın burası dört eşit parçaya bölünmüş şu ikisi. bir, iki ve dört, beş arası beş eşit parçaya. üç, dört ile beş, altı arası sekiz eşit parçaya ayrılmış. Bu cetvelle yeşil ve kırmızı renkli iki çubuk yukarıdaki gibi ölçülmüştür. Öncelikle şuradaki her bir birim biri dörde bölersek sıfır nokta yirmi beşe eşit. bir nokta bir bölü dört diyelim şimdilik virgüle girmeden. Bu kısım bir bölü beş, üç ile dört arası da sekize bölündüğü için onları şuraya yazalım. Daha rahat olacak, karışmasın. Burada her bir birim bir bölü dört, burada bir bölü beş, burada da bir bölü sekiz. Şimdi öncelikle yeşil cetvele bakalım. bir tam var, bir tam var. Yani yeşilimiz eşittir iki artı şuradan üç birim var. Yani üç bölü dört. Her biri bir bölü dört olduğu için. Burada ne kadar var? Burada da üç tane var. Artı üç bölü sekiz. Diğerine bakalım kırmızıya. Kırmızıda yine iki tam var. Artı şu kısım beşe bölünmüştü. iki bölü beş iki parça olduğu için artı üç birim de burada var. E burası da zaten beşe bölünmüş. üç bölü beş de burada var. Zaten kırmızımız topladığımız zaman şurası beş bölü beşten bir yaptı. Toplamda üç birim. üç santimetre. Buna göre kırmızı renkli çubuğun uzunluğu yeşil renkli çubuğun uzunluğundan kaç santim kısadır? Yani şu yeşilden bunu çıkaracağız. iki artı şuraya hemen altı bölü sekiz yapalım ki paydalar eşit olsun. altı bölü sekiz artı üç bölü sekiz dokuz bölü sekiz eksi üç, o da şurası eksi bir yaptı. dokuz bölü sekizden biri çıkartırsak bir bölü sekiz kalır. bir bölü sekiz. Hemen bakın sekiz yine söylüyorum. sekizi yüz yirmi beş ile çarparsanız bin yapacak. Bunu ben bin ile genişletirsem bin pardon yüz yirmi beş ile genişletirsem yüz yirmi beş bölü sekiz çarpı yüz yirmi beşten bin yapacak. üç virgül kaydıracağım. bir, iki, üç. O halde bu sıfır virgül yüz yirmi beş santim olarak gelecektir. Cevabımız A şıkkı.